Yandaki şekle göre aşağıdaki ifadelerden doğru olanlar için D, yanlış olanlar için Y harfini işaretleyiniz. C B D açısı ile D B E, D B E açısı ters açılardır. Yanlış. Bu iki açı bütünler açıdır. F E G açısı ile F E G açısı ile L E B açısı L E B açısı ters açılardır. Doğru. H L A açısı ile H L B açısı bütünler açılardır. Doğru. İki açı toplam yüz seksen derece olduğu için bütünler açıdır. C B D açısı ile C B D açısı ile B L E açısı B L E açısı, yani bu açı komşu açılardır. Yanlış. F E L açısı F E L açısı ile F E G açısı F E G açısı ters açılardır. Yine bunlar da bütünler olduğu için